Herkese selam arkadaşlar, bu benim ilk videom ve kanalımı yeni açtım. İnşallah fazla abonem olur. Ben şimdi başladım oynamaya zaten. Bu benim ilk oyunum arkadaşlar. Yani Minecraft'ta Survival Games olarak ilk oyunum arkadaşlar. Bu bölüm 1 arkadaşlar, ben bunları yapacağım arkadaşlar. Minecraft üzerine yapacağım neredeyse bütün videolarımı arkadaşlar. <clears throat> Hayır, şimdi birazcık ağaç kesiyorum. Ağaç kesiyorum. Bu kanalı Minecraft için açtım arkadaşlar. Hatta adına ve Minecraft çantası. Çanta ne anlama geliyor diye sorarsanız, çanta ne ben de pek bilmiyorum. Niye koydun diye soracağım tabii. Çanta bilgiler. Mesela kitaplar vardır çantanın içinde genellikle. Okul çantası manasında kullanırsak bilgiler, kitaplar falan vardır. Kitaplarda da bilgiler vardır arkadaşlar. Ama Minecraft bilgileri daha çok ya da Minecraft oyunlar gibi çekiyorum arkadaşlar. İnşallah abone olur ve kanalım az olsa büyür. İsterse fazla da büyüyebilir tabii ki. Neyse, ben biraz ağaç keseyim arkadaşlar. Daha sonra videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Pek bir şey kesmedim. Hatta hiç kesmedim de diyebilirim. Bir iki tane falan. Hunger Games videolarım olacak. Mesela 2-3 kişilik oyun videolarım olacak arkadaşlarımla. Map'ler olacak. Bilgiler olacak. Mesela nasıl texture pack falan yapılır gibi bilgilendirme amaçlı videolarım olacak. Bunları hepsini derleyip toplayıp düzenleyeceğim. Elimden geldiği kadar kanalımı güzel yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi ben İsmet RG texture pack'ini kullanıyorum. Hatta buradan anlaşılabileceği gibi niye böyle olmuş ben de pek emin değilim. İsmet RG'nin texture pack'ini kullanıyorum. Bunu Minecraft elinden ekledim arkadaşlar. Şu ineği de öldüreyim. Ya adam haberi acıtıyor. Şimdi küçük bir ev yapacağız. Intro'yu en başta ilk video olarak koymadım arkadaşlar. Kanal resmini yaptım. Profil resmini de koydum ancak şu anda profil resmi gözükmüyor. Bilmiyorum neden gözükeceğini arkadaşlar. Yani Google artı Google'dan istedi, yani Google'dan istedi arkadaşlar. Neyse, ben hiç bekletmeden sizi.
Bir şey diyeceğim, niye böyle? Aman ben manyadım galiba. Kafayı yedim ben. Şunları alalım. Ben de diyorum neden şey yapılmıyor arkadaşlar. Crafting table. Çalışma masası. Şunları da şöyle koyalım. Artık arkadaşlar yavaş yavaş bir ev yapmaya başlayacağız. İlk önce ben bir şunu şöyle bir koyayım arkadaşlar. Bunları alalım. Ev yapmaya başlıyoruz. Ben evi taştan falan oluşturayım yani birazcık yapayım arkadaşlar. Şimdi videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bayağı bir yaptım evi. Size şöyle göstereyim. Kapısını yapacağım. Kapıyı yapmayı unuttum. Nedense. Kapıyı da şöyle yapacağım. Şimdi de birazcık daha ağaç keseceğim. Ağaç kesmek için videoyu durduruyorum ben. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu görüntü neden böyle kötü oldu diye sorarsanız arkadaşlar, işte bu yüzden parlaklığı ben bayağı bir arttırdım ki daha net gözüksün diye de bu kadar da beklemiyordum ben. Neyse bir daha bakalım. %42. Niye böyle oldu ya? 0, 8. Aa, aynen öyle olmuş. Şimdi sanki daha güzel gibi. Neyse ben şu ayarlarımı bakayım diye durdurup kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sanki daha iyi gibi bir şey oldu. İyi oldu harbiden de. Parlaklığı sonunda arkadaşlar ben parlaklıktan dolayı ayar öyle zannettim. Nedense ben de beklemiyorum ama neyse. Ben hiç beklemeden arkadaşlar ben yer altına dalıyorum. Buradan değil. Şuradan dalsam daha iyi arkadaşlar. <clears throat> Şöyle yavaş yavaş ben öyle yavaş yavaş dalacağım arkadaşlar. Dedim ve kömürler çıkmaya başladı. İki kömür benim işimi görecektir. Ama bu niye kırılmıyor? Şöyle kırıyoruz ki yapalım yani evimizde fırın yapalım. Ben birazcık kırana kadar videoyu durduracağım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir çıkmayı başarayım. Toprakla. Evimize giriyoruz. Şu yerleri yapacaktık. Zombi var.
Çok tipsiz lan bu zombi. Şerefsiz. Başka bir şey var mı zombi? Yok arkadaşlar. Olmasın da zaten. <clears throat> Şimdi şunlardan hemen şunları kalsın. Şunları alıp arkadaşlar şu yerlere yerleştireceğim. Sadece kenarlarına yerleştiriyorum. <clears throat> Allah. Ben şunu kırayım. İdare eder biraz. <clears throat> Aa, creeper! Allah. Arkadaşlar işte hiç böyle beklenmedik anlarda bu mallar geri zekalı kara yaparlar. Kara yaparlar ve hemen karşımıza çıkıveriyor. Şimdi ben burayı bir kapatayım arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, öyle creeper patlaması iyi oldu arkadaşlar. Böyle böyle küçük bir depo gibi bir şey yapabildim. Daha doğrusu yaptım. Ne diyelim. Neyse hazır. Hazır derken şunları ben alıp şuradan şöyle bir kapı yapıyorum. 3 tane kapı yapıyorum, özür dilerim. Şunları alalım. 3 kapı olması iyi oldu. Allah! Creeper patladı zannettim. Creeper patladı zannettim arkadaşlar. İyi oldu yani şu iki tane de bize vermesi. Ancak renk öyle dedim ama renk farkı yokmuş. İyi, çok iyi arkadaşlar. Alan açlıktan gelmedi sadece, sorun yok. Yemek yer geçer. Tamam arkadaşlar, bayağı bir yemek yedik. Kapı böyle oldu, güzel oldu. Şimdi ben şunu bir kırayım. İçeri koyayım arkadaşlar. Bu geçici ev arkadaşlar. Daha sonraki videolarda bu gerçek, yani gerçek dediğim büyüğünü yapacağım arkadaşlar. Şimdilik bizi idare etme amacıyla bunları yapıyorum. Ben şu anlık acil olanları gerçekleştiriyorum. Şu kapı elimize kalsın. Hemen şurayı kapatacağım arkadaşlar böyle.
Burası da bir yerleşim alanı olabilir. Hem cam artarsa arkadaşlar cam da koyabilir. Mesela bakın arkadaşlar güzel oldu. Şimdi içeri girelim. Konuşamadım arkadaşlar. Ay. Neredeydi şimdi ya? Evet arkadaşlar benim biraz daha geri gelirsem düşecektim. Evet bu anı yükleme şimdi. Ezan okuyor arkadaşlar ama şu anda bir şey yapamayacağım. Montajda müzik koyarım diye düşünüyorum ama ezan okuyor arkadaşlar, ezana saygılı olalım. Ben daha hiç eklemeden şunları pişireyim artık. Ben videoyu durduracağım pişene kadar. Evet arkadaşlar ezan bitti. Şu an montaj yapacağım arkadaşlar. Kaçıncı dakika olduğuna bakamıyorum ama neyse. Allah yemeğimiz bir kaldı. Hayır. Oy piş. Lan. Lan neler oldu? Şş, manyadık. Piş lan piş. Ben sana bütün hayatımı adadım lan şerefsiz. Bir saattir ağaç kesiyorum ben, bütün ormanı mı kestireceğim ona, ne yapacağım? Allah'ım hala bitiyor bu. Bu ne ya? Ne biçim bir iş? Ne biçim bir iş? Kaçıncı ağacımı kesiyorum lan ben bunu? Balta bitene kadar keseceğiz. Balta girmemiş ormandayız. Ben balta mıyım? Ay. Şunları koydum arkadaşlar. 10 tane daha koysam artık pişsin ya, pişsin. Pişsin yani şey. Oha hala. Yuh abi ya, yuh ya, yuh. Yuh yani yuh, çüş çüş. Çüş diyorum, başka da bir şey demiyorum. Ya pişene kadar videoyu gene durduracağım arkadaşlar, çok üzgünüm, hala durduruyorum ama. Evet arkadaşlar şu an kayboldum ormanın içinde. Şaka lan, ev burada. Ağaç kesiyorum. Başka ne yapacağım?
Bir yemek bulalım arkadaşlar. Şu koyun mu? Yok lan, ne koyunu? Ana benim inek ayağıma kadar gelmiş gidiyor lan, gel lan buraya. Şerefsiz. <clears throat> Bu kurban is coming. Avcılıkta üstüme yoktur arkadaşlar. Bu yumurta yapmışım. 2 tane hem de. Hava kim oğlum? Bu beni acıktıracak arkadaşlar. Doğruyu söyleyeyim. Ya çiğ tavuk yedim, acıkıyor adam nedense. Bir mal yani, bir mal yani. Adam yemek yiyince acıkır mı? Geri zekalı. <clears throat> Şu an değişik yollardan kayboldum arkadaşlar. Şaka lan, evde burada genel neden böyle oluyor? Niye bana böyle yaptın? Aa o. O bu ne lan? Dikkatli kullanalım. Ağaç kesmem lazım. Ne yapacağınız bu bayram? Karız. Ne? O sağındaki tavuk mu arkadaşlar, yoksa bana öyle geliyor? Yorumları arkadaşlar yazarsınız. Bu videoyu tamamen izleyen arkadaşlarınız varsa umarım vardır inşallah izlerler. Hoşlarına gider. Gitmezse yorumlarda belirtiniz ya da beğendiyseniz beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz arkadaşlar. Ben onu kötü manada anlamam yani. Onu herkese yapıyorlar çünkü. Atabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece iyi niyetimden kurulmuş bir Minecraft videosu çekiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten hani şu yap yap oha yorum falan kanallarda video harika oluyor yani, montajı falan. Yani gerçekten onlar acaba ne kadar uğraşıyor arkadaşlar. Ben böyle Minecraft videosu için arkadaşlar 2 saatim harcıyorum. Neden acaba bilmiyorum, ancak belki de <laughs> proluk yoktur arkadaşlar ama ben sürekli video çekiyorum harbiden. Mesela beni tanıyorsunuzdur belki. Ben Melih Değer arkadaşlar. Bir önceki videom dijital oyuncu olarak 12 aboneyle kanalım vardı. Orada video çekmiyorum. Ne zaman durdurdum şimdilik. Evet arkadaşlar, neyse diyorum. Ve bu evi ikinci partta tamamlayacağım arkadaşlar ve geliştireceğim bayağı. O yüzden arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bunu her zaman hep sonunda söylerim. Bunun açıklama kısmında arkadaşlar. Burak arkadaşlar. Burak bizim Burak'la video çekiyorduk. Arkadaşlar onun kanalında veririm arkadaşlar açıklamalar bölümünde.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.